1970 Mazot. Ağlamadan, dillerim dolaşmadan, yumruğum çözülmeden gecenin karşısında, şafaktan utanmayıp utandırmadan aşkı, üzerime yüreğimden başka muska takmadan konuşmak istiyorum. Şehre neden esmer ve dölek yüzümle döndüm dağlardan? Kar vakti tarlaları kımıldatan soluğum niyedir sarmalasın vites dişlilerini? Defneler, nakışlar yok alnımda neden? Ağlamadan, etimin iğneli beşiklerde bıraktığı izlere aldırmadan, o mavi korularda ve dibektaşlarında bırakıp sözlerimin kalıntılarını açıkça konuşmak istiyorum. Besbelli ki leşler koruyor şehrin bedenlerini. Göğsünün kafesinde yalnızca pasak. Biliyorsun korkutulmuş bir kızın yüreğinden fışkıran beyaz güvercinleri. Sabahın köründe kalkan trenlerdeki nefret, her gün aynı kalafat yerine çekilmenin nefreti, bunları, bütün bunları biliyorsun. Dağlardan dönüyorsun, o sağır yamaçlardan. Çevik bacaklarını getiriyorsun, ne çiçek ne de ninni. Boz şayaktan poturun dağlarda ne güzeldi. Şehre varınca artık meşinler giymelisin. Daha esmer, daha kan kusturucu. Sen o baygın sevgilerin adamı değilsin. Sana yaşamak düşer çarkların gövdesinde. Bin demir kapıyla hesaplaşmaktan omzun çürümelidir. Bin çeşit güneşle ovulmalıdır gaddar ellerin. Yürü yangınların üstüne, kendi alevini de getir. Çarpıntısız dakikası olur mu devrimcinin? Ki ölüm her yerde uyanıktır. Alestadır korkunun yardakçıları. Tez kızaran güllerden kendini sakın. Sevgiler ürkütsün seni, aşk ayrı. Aşktır diye geri geldin o çekiç seslerine. Bıraktın vazgeçilmez ırmakları. Gönlüne kar yağdırıyorsa çocuk sesleri yetsin. Dikkat et, hiçbir şey ıslatmasın namluları.